Olsun.
Ne haber? Hoş bulduk. İyi.
Arkadaşlar Elif geldi. <laughs> Şimdi kendisi Boudin'in meşhur şeyini deneyecek, çorbasını. Soğumuş bile. <laughs> Sıcak mı? Sevmedin mi?
Balık mı bu?
Evet. Sevmedin. Keşke var yine alsaydım.
Yok, balık beklemiyordum.
Dedim ya kız bir sürü anlat. Bir daha falan.
Güzel, güzel. Beğendim. Şimdi beğendim. Ben bu başka bir şey, o dediğim başka bir şey sandım.
Ha. Okey. <laughs> Ama güzel.
Güzel.
Çok iyi. Bütün gün hiçbir şey çekmedim. Elif'i nereye getirdim?
Dondurmacı ama dondurma yok. <laughs>
Ta nerelerden geldik ya. Çünkü bugün Thanksgiving. Benim vlog yalan oldu ya. <laughs> Ben unutup unutup duruyorum, inanamıyorum şu an. Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Aa, şimdi gördün mü? O gerçek şeyler mi acaba?
Ne bu mu?
Görebiliyor musun? Görünmüyor galiba. Neyse şey, ikinci gün. Saatlerimiz üç buçuk. Biz ne yaptık bugün ya? Bayağı gezdik, ayaklarım ağrıdı. Sedoşlarla buluştuk.
Alışveriş.
Alışveriş günüydü bugün, evet.
Hiçbir şey almadık. <laughs>
<laughs> Bir tane ayakkabı aldık.
O kadar da Black Friday değilmiş.
Elif'e. Aa, Black, Black Friday, evet. Bak, unuttum ya, konuşamıyorum. Şimdi e, Salesforce'un altındayız. North Beach'e gideceğiz. Oradan oradaki binayı göreceğiz. Bugün Elif'e de Salt and Straw yedireceğim.
Sonunda yiyeceğiz ama.
Evet. Dün kapalıydı.
Aynen. Videoda göreceksiniz kapalı olan yer.
Evet. Evet.
<laughs>
Buraya bina çekmeye gelmiş arkadaş. Bina çekiyoruz. Durup durup bina <laughs> çekiyoruz. Diyorum ki bu ne? Bilmiyorum diyor. İşaretlemiş haritadan. Eve gidince bakacağız.
Vaillancourt Fountain.
Bakalım. Hangisi, şu mu?
<laughs> Vaillancourt Fountain.
Bu mu? Hmm. Burada yaşıyorum iki senedir. Bir kere adına bakmadım.
nineteen seventy-four. One.
North Beach'teyiz. Ee, şu columbustower diye geçiyormuş. Ben adını öyle bilmiyordum ama yeşil binayı görmeye geldik. Evet, bu meşhur kitapçı. Citylights Booksellers and Publishers. Gel buradan girelim.
Neydi şey?
Ne?
Şarkı?
<laughs> Evet.
Belki kitap alabilirim hatıra.
Al. Bak sevdiğin olursa. Evet, Stella Bakery Pastry'e geldik.
Çok zorladı beğen diye beğenmiş gibi yapacağım.
<laughs> Cannoli yiyor kendisi.
<laughs>
Evet, şöyle bir çekelim. Geliyor. Biraz dağılacak, haberin olsun.
Hı hı. Hmm. No.
<laughs> Başardık gençler.
Beğendim.
<laughs>
Buraya gelin.
Gün sonu Elif tonyspizza yiyecek. <laughs> Her şey aynen ona döndü iyice.
Yemek programına döndü burası. Evet. Bugünkü menümüzde.
Evet. Ama orası neyse. Olur. Merve'nin şarjı bitti. Elif'in telefonu devam ediyoruz.
Hmm. Hamuru ekşi mayalı.
Evet, çok hoş değil mi? Evet, farklı.
Çok güzel.
Şlop yerden ısırırız.
Bunu yiyeceğim de akıyor. Bizim gibi yapsam.
Pizzayı mahvetti şu an.
<laughs> Nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Vallahi çok sıcak. Nasıl yiyeceğim? Çok sıcak.
Isır da.
Hmm.
Yine geçti. Taste test.
Aynen.
Başarılı.
Sadece çok şey.
Sadece sıcak.
Sıcak. Zor yiyorum.
Day üç değil mi? Hippie Town. Haight and Ashbury'deyiz.
Saatimiz iki buçuk.
İki buçuk. Ve şimdi açtım vlogu. Yine unutuyoruz. Küçülmüyor mu? Çok yakın ya. Hava yine müthiş. Hatta bu sabah şey gördük, çok komikti. Toronto'da sis var. Ve nasıl sis yani?
Hiçbir şey gözükmüyor. Şehir sadece C N Tower'ın top kısmı gözüküyor.
<laughs> Acayipti, evet. Şurası dediğim yer. Burada e, acayip ilginç vintage şeyler var. Şurayı göstereyim. Şöyle şeyler de var. Çok tuhaf ve hoş. Hi. Thank you. Eldivenlerimizi giyeceğiz. Koku zaten nasıl kokuyor Elif?
Eski.
Acayip.
Şimdi her şey dokunacağız.
<laughs> Ayakkabılara bak.
Evet.
Bu ne abi? Bu çocuk ayakkabısı falan mı?
Şu mu?
<laughs> Benim, benim parmağım sığar önce ona.
Benim ayağım girer. <laughs>
Ama bu da çok tatlı.
Aa, Patagonia bak. Benimkinin değişik bir versiyonu bu.
Aa, X X small, tamam. O kadar küçük değilim ben.
Bu çok renkli burası bana göre. Evet, artık acıktık ve
Beynimiz çalışmıyor. <laughs> Birinin benim suyumu çaldığını falan sanıyorum. <laughs> Değerli bir su.
böyle bir ah biri çaldı. <laughs> Şurada duruyor. <laughs> Bir gram su içmediğimiz bir gün daha. Günün ilk suyum Elif. Cansu bak sana neler bulduk. Bunları tabii şu an bilemeyeceksin. Almayacağız da. <laughs>
Önemli kararlar. Vallahi benim her yerde çizgiler var ama bilmiyorum. <laughs> Hadi hayat çizgisini değerlendireceğiz şimdi.
Benimki kısa.
Baş parmağa yakın geçer, sürekli yorgunluk.
Bu mu?
Baş parmağına yakın mı geçiyor seninki? Yok.
Biraz galiba.
Ayrı ya. Oha, bu yukarıdan başlıyor.
Peynirimi deniyor.
<laughs> Cheese deniyorum. Çok güzel yine. Çok güzel bir seçim. <laughs> Güzel güzel. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Şapkama bakmayın, hava çok güzel.
Dördüncü gün değil mi?
<laughs> Dört dört.
Dördüncü gün bugün. Golden Gate Park'a bisiklet binmeye gidiyoruz.
Yemek molası.
Harbor'a gidebilirsek şu köşeye. Fine Arts'ın orası değil.
Yo, Lands End.
Hı. Oraya Aha, oradan dönüyoruz.
Bence de. Sutrobathları falan gör. Orası biraz yokuş ama bir tane yokuş var kocaman olan. Arkadaşlar çok soğuk. Kask kask olmadı. Çok soğuk, biz bereleri giydik. Halimize bak. Nene gibiyiz. Peace out. Neneler. <laughs>
Let's go. <laughs> Nereye gidiyorsun Merve? Nereye gidiyorsun? Çiçek kopartmayı sevmem ama çoktan koparılmış o yüzden.
E kopmuş o.
Bu lavanta değil ki.
Ne o?
Bilmiyorum.
Peki.
Ka- aldım buraya koydum.
Bak hafif sisli şu an. Evet. <laughs> Hazır hemen. Hemen azıcık. Saatler üç on sekiz.
Elektroniksimiz.
<laughs> Ananas kafalar aman.
Ne? Ne?
Deniz anası kafalar.
Ha, ben las kafalar anladım.
Deniz anası kafalar.
Şş, reklam yapma.
Neyse biz e, şey molası verdik. Enerji molası.
Yemedim.
<laughs> Yemedim. Yaşlı nene gibiyim.
Öldük.
Çok güzel yokuş çıktık bugün bayağı. Yarın yürüyemeyeceğiz. Sesim çok kötü. Şimdi şeye gidiyoruz. Columbarium. Columbarium.
Columbarium.
<laughs> Columbarium'a gidiyoruz. Ee, kendisi Karadeniz'de.
<laughs> Ben.
Çok kötü. Artık beyne kan gitmiyor. Ka- kalbimin...
Ben de takıla takıla espri anlayışı değişti.
Neyse oraya gidiyoruz. Sonra bisikletleri teslim edeceğiz. Sonra
Eve doğru.
kaf kafe.
Gel bir otururuz bir yerde ya.
Kahve içeceğiz ya aynen.
Bir kahve içeriz.
Sonra akşam Palace of Fine Arts.
Ben de bir lavabo.
Oraya mı gidiyoruz?
Marina'ya gidiyoruz ya akşam sushi yiyeceğiz.
Aa tamam.
Sonra Marina'ya gideceğiz.
Fine Arts dedim.
O marinada.
Aa, o tarafa gidiyoruz.
Dedim ki buna akşam da görmüş olursun <laughs> sanki hiç söylememişim gibi.
Ben sandım ki diğer tarafa gideceğiz. Bir marina yok burada şimdi lütfen. Arka San, San Francisco'da yaşıyor bilmiyor. Bir tane marina yok. <laughs>
Bir tane var. Yani Marina District olarak.
Ya böyle ya. Biz buradayız. Bir dakika biz buradayız. Palace of Fine Arts burada.
Şurada Marina.
Ben hani marina deyince bu taraf daha yakın olduğu için.
Oralar pier işte o şey iskele.
Ha tamam. Ben hani burayı şey yap.
Şurada sushici.
Buraya buraya gideceğiz. Akşam buradayız.
Şurası sushici. İstersen bu tarafa embarcadero, embarcadero ne dedin sabah?
Escalada.
Escalada dedi ona. Ya da ya da öbür taraf.
Escalada.
Neyse bakacağız artık. Girebiliyoruz mu bisikletlerle? Çok sessiz. Elif, Elif'in bisikleti fren yapınca acayip ses çıkartıyor. <laughs> Elif'e yavrum, Elif Allah aşkına ne olur fren yapma. Elif'i ellerimizle durdurduk, o da ayaklarıyla durdu.
Bak.
Oo. İşte fotoğrafçı gözü.
Bana bunu açıklar mısın?
Çok iyi duruyor. Golden Gate Park'a geri geldik. Conservatory of Flowers. Elif. <laughs> Ben de. Hava kararmaya başladı. Sis çökmeye başladı. Ve soğuk artık gerçekten. Şimdi bisikletlere vereceğiz. Sonra bakacağız artık. Ne trizine trizine bandım bedava mı sandın?
Hiç bilmiyorum. <laughs> Ya biliyorum da söylemeyi bilmiyorum.
Tridine'yi bilmiyor musun? Aa, Tridine'yi bilmiyormuş.
Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Diyebilirim. Şimdi şöyle gidebiliriz, gelebiliriz.
Yokuş olmasın.
<laughs> Düz düz yokuş değil. <laughs>
Kanadam, Kanadam. Toronto'mu özledim. Düz yollar. Ah, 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 ah.
Şey değil miydi bu ya? İzmirli'nin Kanada'daki hali.
Her yer yokuş arkadaşlar.
Arkası Amazon gibi gerçekten. Çok hoş. Bu pin bizim, şu pin. <laughs> İlk defa biz gelmişiz.
<laughs> Bisikletleri teslim ettik.
Ben.
Ve yarım saat kala yani. Çok güzel zamanlamaydı. Telefonlarımızın şarjı bitmek üzere. Biraz burada sıcak bir şeyler içip oradan eve geçip telefonları şarj edip duşa girip giyinip <laughs> sushi time. Göreceğiz bakalım, bilmiyoruz ne olacağını sonra.
Benim paso bakalım ne kadar yaktık.
Hadi bakalım.
Bak bak şimdi bak.
Aa durdurmayı unuttum. Dur durdurayım. Hı. Şimdi bakıyoruz. dört saat total time. on bir mil. üç yüz on sekiz aktif kalori, beş yüz yetmiş normal kalori, yüz yirmi beş heartbeat, elevation altı yüz üç feet. Bu bisiklet.
Okay.
Şimdi diğer telefondan da totale bakacağız.
Evet, bugün Merve yok. Ben devam ediyorum. Aa, şimdi Filbert'in oraya geldik. Geldim. Ee, coittower varmış, onu görmeye. Milyon tane stairs, steps var. Evet. Şöyle göstereyim. Hatta daha devamı da var. Sağda kaldığı için gözükmüyor. Burada böyle her e, katta böyle tatlı minik evler var. Şu şekil. Bayıldım. Biraz daha yukarı çıkınca tekrardan çekerim. Evet. Bye. Ay, çok güzel bir yer. Her gün yaşamak zor olsa gerek. Bu stepsler çıkılmaz arkadaşlar. Sanırım merdiven sonunda bitti diyordum ki şurada daha varmış. Kuleye çıkıyor. Evet. Çok güzel bir yerdeyim şu an. Mükemmel. Kulenin oraya doğru gidiyorum. Burası kulenin yolu. Şuradan bütün o yokuşlar gözüküyor. Güzel. Açık bir alan bulursam çekeceğim. Ve tam şurada Golden Gate var. Evet.
Kaçıncı gün? Beş, dört.
Beş.
<laughs> Kaç oldu?
Üç.
Dört ya da beş. Üç oldu.
Bakayım. Bir, iki, üç, dört, beşteyiz.
Bugün beşteyiz.
Altı buçuk.
Aynen. Elif bugün tek başına gezdi.
Evet.
Ben çalışıyordum.
Her yerde yürüdüm. <laughs>
Şimdi de tatlı bir yerde buluştuk böyle. Çok güzel e, sushi yiyeceğiz.
Sushi yiyeceğiz. Şu an buradayız. Okuyayım size.
At- Atami miydi?
Ozeki. Ne O sakenin ismiymiş.
At.
Ata, Atami Sushi.
<laughs> Ama hiçbir yerde gerçekten yazmıyor.
Evet evet Atami Sushi.
Atami galiba, aynen.
Şarjım biter diye yolun şeyini biliyorum. Haritasını çıkarırım şu an.
Çok
Bize yokuş çıktı.
Aynen.
Onu biliyorsun değil mi? O origamilerden bin tane yapınca sevdiğin kişi ya seni seviyormuş, öyle bir şey, ya da istediğin bir dilek gerçek oluyormuş. Tam emin değilim o yüzden.
Yüz tane.
Yüz değil, bin.
Yaptık mı? Tüh, bin mi?
Ne kadar istiyorsan
Aynen, ne kadar istediğine göre.
değişir.
<clears throat> Okey. Yiyoruz.